Ayça ile başladığımız maratonu da ikimiz de dilediğimiz gibi tamamlayamadık. Tabii ki de kitapları bir kısmını okuduk, bir kısmı okunmayı bekliyorlar. Haliyle günlükler halinde devam edeceğiz. Yani maratonda okuduğum kitaplardan da bahsedeceğim. Onun dışındakilerden de bahsedeceğim. Şöyle maratonda seçtiğimiz kitaplardan birazcık başlayabiliriz Şeytan Yemini. Seçerken bu 500 küsur sayfalık devasa kitabı seçerken size dedim ki Grange okuması çok kolay, sizi alıyor, götürüyor, sürüklüyor. O heyecanın, o gizemin içine kapılıyorsunuz. Bunu böyle çok kısa sürede bitireceğim. Okuyacağım ve kenara kaldıracağım. Ondan eminim diye seçmiştim. Hiç öyle olmadı. Çok ilginç bir şekilde. Çok fazla şikayet edeceğim yer var. Beni Grange'ın kitaplarında daha önce hep böyle tekrardan Grange'a çeken, tekrardan başka bir kitabını eline almama sebep olan Grange'ın çok süslü, sizi böyle derinden etkileyen edebi bir dili yok. Yani bir takım olaylar var, bir gizem var, zaten polisiye yazıyor ve o olayları izliyoruz. Yani genelde bir cinayet var, bir ana karakter var. Venüs orada bir şeyler yapıyor. Mikrofon takılı ama umarım duymuyorsunuzdur. Biz bu karakterle birlikte bu cinayeti çözmeye çalışıyoruz. Genellikle çok fazla plot twistler var, böyle beklemediğiniz olaylar çok farklı yönlere evriliyor. Ama Grange bunları bu şekilde anlatırken iki tane çok güzel teknik kullanıyor. Bir, çok fazla polisiye seven biri değilim. Çünkü polisiyeler genelde bu kadar çekmiyorlar beni içine. Grange o kadar güzel yönlendiriyor ki sizi hikayenin içinde. Yani çözmenize imkan yok. Çünkü belki örnek veriyorum 300. sayfada Grange'ın size vermediği, henüz vermediği çok önemli ipuçları var. Çözemiyorsunuz olayı, çözemezsiniz. Bunun bir mümkünatı yok. Fakat sizi ana karakterle birlikte o ipuçlarının, detayların içinde çok güzel yönlendiriyor. Ve hep böyle daha fazlasını istiyorsunuz. Yani o sonuca ulaşmak, o istek okutturuyor kitapları. O sonuca ulaşmak derken de yani açıp kitabın sonunu da okuyabilirsiniz. Katilin kim olduğunu <laughs> öğrenmek için. İşte olay o da değil sadece. O detaylar, o ipuçları, katil bunu neden yapmış, nasıl bir yol izlemiş, onları çok güzel kurguluyor. O konuda hakkını vermek lazım. Bu bir. İkincisi, metnin içinde çok fazla kültürden, sanattan, farklı topluluklardan, tarihlerden, böyle tek tük olayın içine çok güzel serpiştirilmiş bilgiler var. Örnek vereyim, 1700'lerden bir tablonun üzerinden ilerliyor olay. Başka bir yerde müzik çok fazla işin içine geliyor. İşte gruplardan, işte kült gruplardan, o grupların Güzel şarkılarından sözler geçiyor. Kimi yerde de mesela az çok aşina olduğunuz, hakkında bir iki bir şey bildiğinizi düşündüğünüz bir topluluğun aslında hiç bilmediğiniz yönleri, kendilerine özgü gelenek ve görenekleri, tarihten bilgiler, böyle şeyler çok hoş bir şekilde serpiştirilmiş oluyor. Kesinlikle bilgi birikimiyle yüklü bir yazar. O konuda da okumayı çok seviyorum. Bazen Grange çok rastgele bir bilgi veriyor o sırada. İşte cinayetle alakalı olarak, ipuçlarıyla alakalı olarak ama ben gidip araştırmak istiyorum ve oradan çok başka bir dünyaya açılıyorum mesela. O konuda Grange'ın kitaplarını çok seviyorum genel olarak. Bu kitapla ilgili <laughs> çıldırdım okurken. Şimdi ilk 100 küsür sayfa diyebilirim. Hiç gerek yokmuş. İlk 100 küsür sayfada cinayeti çözmeye çalışan ana karakterin ne kadar dinine bağlı bir Hristiyan olduğunu, ne kadar yoğun bir aşkla Katolik yatılı okulunda büyüdüğünü, cinayet masasının başına gelmesi, orada görev yapıyor olması ama bunun onu dini açıdan çok rahatsız etmesi, çünkü çok pis insanların içinde çok pis işleri araştırıyor olması, hep bundan bahsediyor. Sürekli olarak, sürekli olarak, sürekli olarak işte arkadaşı da nasıl dindardı, arkadaşı da nasıl bu süreçte onunla birlikte yer aldı. Arkadaşı o kadar dindar bir adamdı ki intihar etmiş olamazdı. Yani bunu 5 sayfada verebilirdi. Matthew isimli karakterin ve Matthew'nun arkadaşının ne kadar dindar bir şekilde büyüdüklerini, ne kadar sıkı birer Katolik olduklarını, Matthew'nun arkadaşının dindarlığın ötesinde şeytana olan bir araştırma üzerine bir ilgisinin olduğunu ve Matthew'nun asla arkadaşının intihar edebileceğine ihtimal vermiyor olduğunu 5 sayfada anlatabilirdi. Çok kolaydı. İlk 100 küsür sayfa böyle ilerlemedi artık şey oldum. Anladık. Dindarlar, Katolik okulu, öyle büyümüşler, intihar olamaz, yasak, cehennem, anladım, şeytanı çok seviyor, tamam artık ilerle. <sighs> O moddaydım. O biraz sanırım beni başta şey yaptı. Sonra açıldı, çok başka yerlere gitti. Grange'ın genel olarak okuduğum kitaplarından din konusunda çok farklıydı. Yani Grange'ın kitaplarında Hristiyanlıkla ilgili öğeler görüyorsunuz illa. Ama buradaki asıl iki ana karakter ve Matthew isimli asıl karakterimizin arkadaşının intiharı üzerindeki bu araştırmayı sürdürürken görüştüğü insanların sürekli din adamları olması, sürekli ya kiliselerde ya Katolik yatılı okullarında ya da işte dinle ilgilenen, sürekli Hristiyanlığın etrafında yaşayan insanların üzerinden bu olayı spoiler vermeyeyim. Ben 500 sayfa boyunca Hristiyanlıkla alakalı şeyler okudum ve şeytana olan takıntı, dindar bir insanın intihar edemeyecek olması, işte bir takım sapkınlıklar var, kendini şeytan olarak göstermeye çalışan bir katil var. Ya aynı şeyler çok fazla tekrarlanmış. O yüzden bence bugüne kadar okuduğum en sıkıcı Grange kitabı olabilirdi.
Sonu etkilemedi mi? Şaşırdık mı? Şaşırdık ama o son için yani 5 tane Hristiyanlık üzerinde kurulmuş ögenin 500 sayfa boyunca tekrarlanması gerekiyor muydu? Bilmiyorum. Bir de Grange'ın diğer kitaplarına göre Matthew çok daha fazla dolandı. Çok git gel yaptı. Bazı noktalarda artık şey hissettiriyordu. Yani bu insanla görüştün, bu insandan bir takım bilgiler aldın. Çok daha fazlasını alabilirdin ama almadın. Şu an bir şeyler bildiğini sanıyorsun ama bilmiyorsun. Soruşturma bu şekilde yürütülmez. Cinayet masasının başındasın. Yüzbaşısın. Kendine gel. <laughs> Onun dışında şimdi bununla alakalı bir video çekeceğim. Tamam mı? <laughs> Grange kadınlara çok absürt bir şekilde takık. Kadınları anlatırken, resmederken, onları yazarken kullandığı bir takım cümleler, bir takım fikirler beni aşırı rahatsız ediyor. Bu kitapta bunu çok ekstrem bir şekilde görüyoruz. Çünkü Matthew süper Katolik büyüdüğü için ömrü boyunca kadınlarla doğru düzgün bir ilişki içine girememiş bir adam. Namus, işte şeref, temizlik, bu kavramlara takıntılı olarak ya kadınlardan süper uzak kalmış ya da artık işin ucunu kaçırıp rahatlayabilmek için, işte stres atabilmek için ömrünün bir kısmını full işte hayat kadınlarıyla birlikte geçirmiş ve böyle hiçbir şekilde sağlıklı bir ilişkiye sahip değil kadınlarla. Kadınlara karşı hiçbir şey bilmeyen bir adam. Grange zaten kadınları çok tuhaf yazıyor. Matthew'nun düşünceleri ekstra ekstra rahatsız etti. Ben birkaç tane bir şey okumak istiyorum gerçekten. <laughs> Tamam, şu an ne demek istediğimi bir tanesini çok ayrıntılı bir şekilde hatırladım. Matthew sürekli insanlarla karşılaşıyor. Ve bu insanlar böyle süper underground insanlar. Yani tehlikeli kişiler, işte büyücüler, falcılar, işte uyuşturucu satanlar, hayat kadınlarını pazarlayan insanlar falan, böyle süper underground, süper karanlık. Ya da işte kilisenin başındaki biriyle görüşüyor bir yerde. Bir yerde bir Katolik yatılı okulunun müdüresiyle görüşüyor. İşte bir yerde binbaşıyla görüşüyor falan. Ne zaman bir erkekle ilk defa karşılaşsa ya o erkekten çok çekiniyor, onun gücünden korkuyor ve tamamen bunun üzerine yazıyor. Ya da o adamdan çok rahatsız oluyor, tiksiniyor, o açıdan yazıyor. Nerede bir kadınla karşılaşsa cinsel organı ne renktir? İşte meme uçları şu renk midir bu siyahi kadının? Çok saf görünüyordu ama işte ben de şöyle cinsel dürtüler uyanıyor. Şunu anlarım. Dönem romanı okuyorsunuzdur. Oradaki kadınların toplum karşısında algılanışları çok daha farklıdır. Onu olabildiğince doğru vermeye çalışır yazar. Bunu okumayı anlarım. Çünkü o dönem öyleydi ve bu yazar şu an o dönemi anlatıyor. Ama bunda öyle bir durum yok. Bunda tamamen dinine bağlı olduğu için kadınlardan uzak durmaya çalışıp Bir kadını karşısında bir insan gibi görerek iletişim kurmayı beceremeyen bir geri zekalının her gördüğü kadına karşı şehvet duymasını anlattığı ve saçma sapan kadın tasvirleriyle dolu bir kitaptı. Şimdi burada bir tane kadınla görüşüyordu burada. Nüfuzlu bir kadın, güçlü bir kadın ve kendisi siyahi. Matthew geç kalıyor görüşmeye ve kadın sanırım birazcık sinirli gidiyor yani hani geç kaldınız bunu söylüyor giderken. Ya kadın sadece geldi, Matthew'ya karşı yürüdü ve dedi ki geç kaldınız. Bu kadar, başka hiçbir şey yok. Matthew'nun anlattıklarını okuyorum. Sonra kendini tanıttı ama ben ne ismini ne de ünvanını anladım. Çünkü hiçbir önemi yok değil mi? Hani memesi var, cinsel organı var. Yeterli. İsmi falan hiçbir önem teşkil etmiyor. Ünvanı, seneler boyunca ne konuda çalıştı, ne konuda başarılı, kendini hangi noktaya getirdi bu kadın hiçbir şekilde önemli değil. Şehvetli görüntüsünden çarpılmıştım. Kadın bu arada üniforma giyiyor. Yani bana kalkıp kadın ne giyiyormuş ki o sırada falan, bu ayakları yapmayın lütfen, çok rica ediyorum. Donuk esmer bir yüz, dolgun dudaklar, kalın kaşlar, manyetik dalgalar yayan bir afet.
Belki de üniformasının
İçine hapsolmuş vücudu veya yüzünün güzelliği ve hülyalı bakışlarıydı beni etkileyen ama sersemlediğim kesindi. Bu kaşlar, bu vahşi yüz hatları son derece davetkardı. Değildi anası. Değildi. Davetkar değildi. Kadın sadece geldi ve seni selamladı ve dedi ki geç kaldın. Tütün renkli vücudunu, memelerinin uçlarını çevreleyen mor halkaları, sinirlendim şu an, ve cinsel organının siyah üçgenini hayal ediyordum. İnsanın yüreğini hoplatmayacak gibi değildi. Başka nüfuzlu ya da işte ünvanı, title yüksek bir adamla karşılaştığında düşüncelerini okuyorum. Dr. Pierre bugüne dek karşılaştığım kişiler listesinde en tepeye yerleşti. Uzun boylu güçlü bir adamdı. Üzerinde piedöpül bir ceket ve siyah yün pantolon vardı. 60'larında olmalıydı. Yüksek alınlı, ince sakallı biriydi. Delici, parlak ve çılgınca bakan gözleri vardı. Odun ateşinde yanan kurbanını izlemekten zevk alan engizisyoncu gözleri. Yani bunun devamında da adama olan hayranlığından bahsediyor. Ama mesela o adama bakarken durup şey demiyor. Bu delici gözleri çok davetkardı. Adamın öyle kaşları vardı ki gel beni becer diyordu falan hani. Böyle şeyler erkeklere karşı demiyor. Şimdi diyeceksiniz ki adam heteroseksüel adam. Kadınlardan hoşlanıyor. Tabii ki de kadınlar için onu diyecek, erkekler için demeyecek. Hayır. Hayır. Gördüğünüz her kadına karşı böyle şeyler hissediyorsanız sorun sizde arkadaşlar. Biz kadın olduğumuzdan önce insanız çünkü. Okay? Berna Durmaz'dan okuduğum ikinci kitap. 2014 Haldun Taner Öykü Ödülünü kazanmış.
Ben bu kadına aşık oldum. Şu ana kadar 2 kitabını okumuş oldum. Ama kesinlikle bir sonraki alışverişimde yani ne var ne yok. İnternette ne kadar Berna Durmaz kitabı bulursam toplamayı planlıyorum. Bir öykü kitabı fakat bütün öyküler aynı, sadece köy demek istemiyorum ama aynı coğrafyada o köy ve o köyün çevresindeki yerlerde geçiyor ve karakterler sürekli birbirlerine bağlanıyor. Bir hikayede ana karakterimiz başka ama onun ölüm döşeğinde son kez onu uğurlayan kişiyi başka bir hikayede annesi tarafından derisi parçalanana kadar dövülen ana karakter olarak okuyoruz. Bütün karakterler birbirlerine bağlanıyor. Çok uğursuz, kötü ruhlu bir köy var. Her şey o köyde geçiyor aslında ve bir şekilde o köye ve o köyün nehrine bağlanıyor. Bir ara metroda okuyordum. Bazı sahneler böyle nasıl kasıyorum kendimi insanların içinde ağlamamak için. Gözlerim doluyor. Tutmaya çalışıyorum. Bırakabilirim o an. Hani toplu taşımada ağlamak <laughs> istemiyorsam o an bırakabilirim ama kitabı bırakamıyorum elimden. Mükemmeldi, mükemmeldi. Burada Hasret diye bir kız var bu öyküde. Ve annesi Hasret'e çeyiz dizmeye çalışıyor. Önce annenin Hasret'e neler dediğinden bahsediyoruz. Sonra o cümleler annenin kurduğu cümlelerin birebir kopyası olmaktan çıkıp alt metne sahip toplum eleştirisi yapan ağır cümlelere dönmeye başlıyor. Bir önceki paragraftan başlayacağım. Hasret etamin işle. Dolap içlerine örtü. Tam 70 parça. Sandığın içini boşalt. Metre metre mermer şahi lekesini al. Kolala, ütüle, katla bıçak gibi. Bıçakla etini ince ince doğra koy arasına. Güzel koksun. Tığı 60 numara dantel ipine geçireceğim diye sapla parmağına. Kanın bulaşsın. Ağla gözün çıksın. Şişsin, belersin. Bu iz mi yani? Çarşafta kat izi olmasın. Devamını okumayacağım. Başka bir şeyler daha okumak istiyorum çünkü. Uzun uzun <clears throat> devam etmeyeyim oradan. Yürüyemez oldum evin içinde. Konuşamaz, nefes alamaz oldum. Ruhum daralıyor, elimde değil. Anne bu perdeleri çekme, geceleri içim sıkılıyor. Görürler kız ne yapıyorsun? Anne örtülmek istemiyorum. Örtülerin altına gömeceksin beni biliyorum. Fırfırlı bezlerle asacaksın tavana. Cesedimin üzerine etamin işleyeceksin. Saçlarımı kolalayacaksın. Akşamdan çamaşır suyuna batıracaksın etlerimi. <laughs> Özür dilerim. Sözlerimin tümünü ütüleyeceksin bıçak gibi. Hepsi dümdüz olacak, kırışıksız. Anne bir örnek motifler gibi olacağım ben de. Seninle, komşu kadınlarla, onların her boy kızlarıyla bir örnek. Fistanımız, kadifemiz güneşten parlak çıkacağız onlarla görücülere. Görecekler, beğenip satın alacaklar beni anne. Bedenimi vermek yetmeyecek, işte üstüne 72 parça çeyizim. Ancak bir değer edeceğim.
Sadece hasret değil bu arada. Müthiş karakterler içeriyor. Söylenecek çok şey var. Belki hep konuşuyoruz günlük hayatımızda. Hep bahsediyoruz. Özellikle bu aralar. Çok kötü şeyler oluyor. İnsanlar değişmeye çalışıyor. Bir kısım değişimi engellemeye çalışıyor. Bir şeyleri konuşuyoruz sürekli ama Berna Durmaz onları o kadar güzel yazıyor ki. Çok etkisinde kaldım. İlk kitabında da Karaya Düşmesi'nde de böyle olmuştum. Bir sonraki alışverişimde kesinlikle ne kadar Berna Durmaz kitabı varsa alacağım, okuyacağım. Kesinlikle okuyun. Gelin konuşalım. Berna Durmaz konuşalım. Gelin bir Berna Durmaz fan club'ı açalım. <laughs> Dördüncü kitap olarak da şu an Mark Twain'in İnsan Nedir'ini okuyorum. Şu an çok daha başındayım. 34. sayfada bir genç adam ve bir yaşlı adamımız var. Ve insanlar üzerine, hayat üzerine sohbetler ediyorlar. Ben bu kitaba başlamadan önce çok daha beni yoracağını düşünmüştüm. Böyle bir korkmuştum. Biraz büyütmüştüm sanırım gözümde. Bunu dediğim için yanlış anlamayın. Çok basitmiş anlamında söylemiyorum. Aksine çok güzel okutturuyor. Şu ana kadar yaşlı adamın dediklerine böyle evet abi, aynen abi. Abim haklısın abi. <laughs> O şekilde katıla katıla okudum. Tamamen bir sohbet şeklinde ilerliyor kitap. Düşündüren, tartışmaya sevk eden, insan doğası üzerine güzel fikirleri barındıran bir kitap.